Peki diyor hocamız Ayasofya'nın camiye çevrilmesi hakkında ne düşünüyor?
Esasen Kur'an'a aykırı bir eylemdir. Kur'an'ın kabul etmediği bir eylem. Fetih nedir? Oradan girmemiz lazım. Bu sure Mekke'nin fethinde inmedi. Bedir zaferinde fethinde inmedi. Hudeybiye barış anlaşması, müşriklerle barış anlaşması üzerine inen surenin adı Fetih Suresi'dir. Kılıçla hutbeye çıkmalar falan filan. Fetih bu değil. Fetih aslında bir insan yüreğinin fethedilmesi, bir insan yüreğinin açılması, iki insan yüreğinin buluşması. Fetih bu. Yoksa toprak işgali değil. Kudüs fethedildi. Efendim tırnak içinde, yine tırnak içinde kullanıyorum. Ve Kudüs'e Ömer davet edildi, zamanın halifesi. Gitti ve Kıyamet Kilisesi mi o zirvedeki kilise? Oraya davet edildi. Buyur ibadetini burada yap dedi Seferonius. Patrik Seferonius. Aynı zamanda Kudüs kralı hükmünde bir din adamı bu. Halifenin cevabı şu oldu. Ben burada namazımı kılarım, hiç sorun yok. Yani sizin kilisenizde ben ibadet ederim. Sorun yok. Fakat ben burada namaz kılarsam, ibadetimi yaparsam size Müslümanlar burada bir daha ibadet yaptırmazlar. Buyurun. Kiminki değil? Şimdi Ayasofya'da eğer cemaat varsa, Hristiyan cemaat varsa o cemaat o mabedi devam eder ve siz yanına bu daha sonra yaptığınız gibi kocaman bir mabet yap. Kılıç hakkı falan diye bir şey yok. Bunlar hep sonradan icat edilmiş şeyler. Sen onun mabedini aldığın zaman İspanya'da gelir Kurtuba Camii'ni kiliseye çevirir. Göbeğini deler, içine bir katedral yapar. Hiçbir şey söyleme hakkın kalmaz senin. Oysa ki yine Hac suresinin 40. ayetine burada atıf yapacağım. Yani ilahi koruma altındadır tüm mabetler. Kur'an'ın koruması altındadır.